Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü modelimiz böyle lila renkli, düz, iç kısmı boş, düz renk lila bir yazmam var. Cenk marka hanımlar. Dokusuyla, rengiyle gerçekten tek renk düşünenler için çok hoş bir yazmam. Markası Cenk. Bununla da şurada çizmeli markanın şöyle bir ipi var. Bakın rengi gayet güzel bir uyum sağlıyor. Birazcık koyu gibi kalıyor ama yapıldığında birebir rengi tutuyor. Bu da çizmelinin numarası 915. Eğer alacak olursanız böylece aklınızda bulunabilir. Bu yeşilim altın başak ama çok eski olduğu için bunun numarası yok hanımlar. Bu da gene altın başağın numarası 650. Çok kullandığım bir sarım zaten bu da. Şimdi bu model eskiden yaptığım bir model ve çok beğendiğim bir model. Gerçekten çok severek yapmıştım. Oyalı suni ipeklerle yapmıştım. Şimdi de yine polyesterlerle ve buradaki renklerimizle yapalım. Eminim sonucu çok beğeneceksiniz. Gösterişli, belki bizi birazcık oyalayacak bir model ama bittiği zaman çok çok güzel duran bir model. Şimdi hemen yapımına geçelim. Evet hanımlar, ipimi buradaki zürafama tutturdum. Ve buradan hemen şöyle yandaki gözlemeye gelerek buradan başlıyorum. Buralarda kuyumcu kafesleri yapacağım. Ara modelim şöyle kuyumcu kafesi. Bir tane daha yapayım. Modelimizi yapmaya geçelim. Çünkü modelimizin aşamaları var. Bizi birazcık uğraştıracak dediğim gibi. Kuyumcu kafeslerini istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Şimdi buradan 7 tane gözleme geliyorum. Evet, 6 ve 7.
7 tane gözlememi geldim. Bunun 3 tanesini şöyle geri dönüyorum. 2 ve 1 yapacağım burayı. 2. Tekrar ipimi atlatıyorum. Ve buraya 1 yapıyorum. Bir yaparken de bakın birazcık şöyle bol bırakıyorum. Buradan tam karşıdaki gözlememin olduğu yere tekrar geçip burayı böyle iki katlı yapıyorum. Buranın içerisine yapmış olduğumuz köprünün içerisine sık iğne ile geçiş yapıyorum. Ve buradan hemen bir tane pırpırla başlıyoruz. Şu boylarda küçük bir pırpırımız olacak. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ve buradan yukarıya doğru çıktıktan sonra buraya tekrar aynı gözlemenin içerisine batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Geldiğim noktaya tekrar geri dönüyorum. Bu boşluktan tekrar yukarıya doğru çıkıyorum ve burada düğümümü birazcık şöyle sola doğru alıyorum. Tekrar pırpırımı yapacağım. Geldiğim noktaya geri dönüyorum. Bunları yaparken hanımlar bu tabandaki düğümler kesinlikle üst üste olmayacak. Yan yana ve dip dibe olması gerekiyor. Buradan tekrar yukarıya doğru çıkıyorum. Ve bir pırpır daha yapıp aşağıya ineceğim. Bir kez daha aynı işlemi yapacağım.
Aşağı noktasına buradan iniyorum. Buradan iki tane şuraya pırpır yapacağım. Bir defa şöyle bir ve hemen yanına bir tane daha pırpırım olacak. Evet, iki. İki tane pırpırımı yaptıktan sonra buradan şuradaki boşluklarımıza batarak aşağıya doğru sık iğnelerle ineceğim. Ve en diptekine de iniyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bu tarafta 4 tane bırakmıştık. Burada da gene 4 zürafa ile devam edeceğim. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zürafa yaptım. 5. zürafaya geri dönüp kuyumcu kafesiyle başlıyorum. Ara modelimi yapacağım. Ara modelimi de 3 ya da 4 adet bırakacağım hanımlar. Kuyumcu kafesimi bu şekilde ipimin gelişiyle yaptım. Hiç arada boşluk bırakmadan hemen diğer zürafayı yapıp devam ediyorum. Evet, ben bu şekilde birazcık daha ilerleyeyim ve bu modelden bir tane daha bırakayım. Evet hanımlar, ben tabanları böyle bir tane daha model bıraktım. Şimdi hemen buradan sarı rengimizle devam edelim. Şöyle paylı bırakacağım önce ipimi ve soldaki pırpırdan düğümümü atarak başlıyorum. Sağ taraftaki pırpırıma da gelerek burada şöyle bir köprü oluşturuyorum. Şuradaki ipimi yukarı kaldırayım ve düğümü iyice sıkılaştırdım.
Şimdi buradaki köprümün içerisine geri dönüş yapıp buradan düğümümü şöyle en sola alıyorum. Evet, en sona düğümümü aldım. Buraya hemen minicik bir pırpırla başlayacağım. Şöyle küçük olacak hanımlar. Bakın, minik bir pırpırla başladım. İçerisine geçiş yapıp yukarı çıkacağım. Ve aynı noktaya geri dönüyorum. Buraya yani bir adet sinek kanadı, şöyle bir sinek kanadı oluşturdum. Şimdi bunun yarısı büyüklüğünde yanına bir tane hemen pırpır yapıyorum. Bakın şöyle. Buna tekrar geri dönüş yapıp yukarı çıktım. Buraya tekrar bir tane sinek kanadı yapacağım şimdi. Önce pırpırı yapıyoruz. Sonra yukarıya çıktığımızda da bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Yani modelin özelliği bu. Çıktım. Aynı noktaya tekrar geri geliyorum sinek kanadım için. Bakın şöyle. İki tane oldu. Bir tane daha pırpır yapacağım. Çok uzun tutmayacağım hanımlar buradaki modelimi. İstediğiniz kadar buraya uzatabilirsiniz ama şöyle buradan yukarıya çıkıyorum. Şimdi buradakini yukarıya çıktım. Buranın içerisine de sinek kanadımı yapacağım hemen. Şöyle sinek kanadımı yaptım. Bakın bu şekilde. Buradan aşağıya şuradan bir tane daha pırpırımızı yapacağız. Daha sonra aşağıya ineceğiz. Şuradan bakın şöyle minicik bir pırpır bıraktım orada. Pırpırımı bıraktım. Buradan da aşağıya doğru ineceğim. Köprümün olduğu yere iniyorum. Bu şekilde indim. Şu anda bu şekilde modelim. Elimde ters çeviriyorum hanımlar. Şurayı da hemen bir keseyim ben. Takılmasın o bize.
Elimle ters çevirdikten sonra bu defa burada en soldaki düğüme yakın olacak şekilde ipimi alıyorum. Şöyle bakın, ta buraya en soldaki düğümü, sarı düğümün hemen dibine geldim. Buradan da burada yapmış olduğum işlemlerin aynısını buraya yapacağım. Bir tane sinek kanadıyla başlıyorum. Yanına hemen küçüğünü yaptım. Bunun yukarısına çıkıp tekrar sinek kanadımı yapacağım. İki tane sinek kanadım oldu. 1, 2. Şimdi şu bir taneyi daha yapıp bunun üzerine çıkıp sinek kanadımızı yapacağız. Tekrar geri dönüyorum. Bakın burada sinek kanadımı yaptım. Geri döndüm. Şimdi de bir tane pırpırımı yapacağım burada. Şu boyutlarda küçük bir pırpır, çok büyük değil, kesinlikle küçük olacak. Şöyle yaptım. Ve buradan dip noktasına buraya iniyorum ipimi. Bakın şöyle düğümümü burada iyice sıkılaştırdım ve kesiyorum.
Şöyle bakın, karşılıklı bir düzeltelim. Sinek kanatlarımızı. Bir tarafı böyle, bir tarafı da böyle. Modelimizde. Şimdi yeşil rengimizde devam edeceğiz. Evet hanımlar, burada pırpırlarımız vardı. Minicik minicik bırakmıştık ya şurada iki tane. Şimdi bunu soldakine gelip şöyle yeşilimle devam ediyorum ben. Dilediğiniz renkte yapabilirsiniz buraları ama ben yeşille yapıyorum. Monte ettim. İpimi tutturdum. Karşıdaki pırpıra geliyorum. Oraya da gene şöyle bir ipimi tutturuyorum. Bu aradakini yukarıya doğru kaldırıyorum şöyle. Aradaki ipimi. Ve buraya hemen geçiş yapıyorum. Sola doğru düğümümü atacağım. Düğümümü sola doğru aldım. Buraya küçük 3 adet pırpır yapıyorum. Minik. 1, 2 ve 3. 3 adet. Buna geri dönüyorum ve burayı 3, 2, 1 şeklinde bitireceğim. Şu 2, tekrar ipimi atıyorum ve 1. Bakın biri yaptıktan sonra yukarıya çıkacağım ve burayı sıfırlayacağım hanımlar. Şöyle yukarıya doğru da iyice ipimi çekiştiriyorum ki düğümlerim yerine otursun. Ben de kesiyorum. Bakın modelimin hali bu. Çok güzel bir model. Gerçekten çok seviyorum ben. Bundan şöyle bir renkle şimdi bir tane de şuraya yapacağım. Ben bunu da tamamlayayım. Gene en son haliyle sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet hanımlar, iki tane modelimi de böylece tamamladım. Bakın. Çok güzel görünen bir model. Ben zaten çok beğeniyorum bu modeli. Şöyle iyice yakından göstereyim. Dilerseniz şuralarını farklı bir renk yapabilirsiniz. Ya da renkli yazmalarla yapacaksanız eğer tabii yazmanın içindeki renklere falan uydurabilirsiniz hanımlar. Bu da diğer rengim. Yazmamla aynı olan rengim. Aralarını 4 tane bıraktım ben. Dilediğiniz kadar açabilirsiniz tabii ki.
Biraz bizi oyalayan bir model, yaprakların yapımı ve burası. Ama sonuç gerçekten çok güzel. Zaman harcadığınızda değiyor yani gerçekten. Şöyle yazmamın üzerinde duruşu da bu şekilde. Burası modelimizi yaptığımız yönümüz. Ön yüzümüz yani. Burası da <clears throat> diğer tarafımız da böyle gözükecek. Diğer yüzümüz de bu şekilde gözükecek. İki tarafı da aynı, fark eden bir şey yok hanımlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben çok severek yaptım. Daha öncesinde de dediğim gibi çok beğeniyordum zaten. Bu model bana farklı geliyor gerçekten. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Ben eğer bu modeli yazma karşı taraftan yapıyor olsaydım biraz uğraştırıcı olduğu için 140 TL civarlarında yapabilirdim diye düşünüyorum. Sadece fikir amaçlı fiyat veriyorum, onu da söyleyeyim. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşabilirsiniz modeli. Eğer ileride yaparım diye düşünüyorsanız kaydet yapabilirsiniz. Modele kolay ulaşmak için kaydedebilirsiniz. Farklı modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.